Evet.
Kapat. <laughs> Gözlüğüm var, vuramazsın.
Ne? Harika.
Hadi bakayım.
<laughs>
Allah. Dur.
Bu videoyu Ethem Hoca'ya atayım da gör.
Şimdi
Ne oldu?
Şimdi avukat atacağım sana.
At at.
Avukat.
Allah.
<laughs> Uçan tekme geliyor. Baba ben uçan tekme atacağım. Şöyle.
Şakası he.
Tamam tamam.
Avukat.
Sen kendine uçan tekme atıyorsun.
Avukat.
De.
Gözlüğüm de çıktı, gözlüğüm de çıktı. Bak, çat.
Lan bak bu çok...
Çat, çat, çat. Çat, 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 çat. Hala bak. Ya.
Lan bak kalkar kalkmaz vurmadım.
Yavaş.
Şuna bak.
Tamam.
Gözüme geldi.
Bak vurmuyorum. Korkaksın. Bak vurmuyorum.
Bak git. Görünmüyor ki. Görünmüyor.
Görmüyor mu?
Görünmüyor mu video görünsün. Hadi.
Bekle.
Ne yapacağım? Arkadaşlar hemen bekleyin. Boks topumu görüyor musunuz? Aa şuna. Allah bekle. Şimdi bitti işi. Şöyle yapacaksınız ablan sen böyle yapacaksınız sonra yine aynısı. Şöyle yapacaksınız sonra böyle yapacaksınız. Sonra bu çat diye böyle yapacaksınız. Anlaşıldı mı? Hadi.
Aa.
Hadi gel.
Dişim kırılırsa ben de seni kırarım.
He, öyle zannet. Şimdi anne terliğini getireyim de gör.
Baba.
Baba, baba kemerin nerede senin?
Hı hı.
Baba kemerin nerede?
Bilmiyorum.
Ya yok mu?
Bana.
Ha. Bakın görüyor musunuz? Salağa bakın.
Atıl kurt.
Kulis atayım mı?
Deniz. Deniz bu çocuk ha. Deniz kaldırma beni.
Baba. Çocuk dedim ben dövüyor.
Allah! Kim yapıyorsa Allah bilir.
Hadi oğlum, hadi oğlum bastır.
Bir şey yapmadım bak baba.
Dur, bekle, bekle o stop. Pas. Al sana pas. <laughs> Ay.
Böyle abartma.
Görüyor musun?
Tamam. Ankara gücünü koy iptal.
Allah! Sana!
Hadi şeyden gibi yap, şeyden gibi yap. Sen nasıl bir şeysin?
Allah! Yeter! Yeter!
Ben sana nasıl ettim?
Rezillik, rezilliğini bile yapıyor.
Ha. Sen acı biraz, sen de yıkıl. Ha. Şimdi sen vur sağdan, sağdan. Korkma, gözünü yumma. Ha.
Karnıma vuruyor.
Sağdan, soldan sağ.
Dur.
Sol. Sol, sağ.
Ya karnıma vurma.
Sağ.
Bu sefer kendim gücümü kullanıyorum.
Tamam hadi. Süpermen uçuyor. Batman hadi uç.
Allah! Aa, yeter! Görüyor musunuz?
Önce sağ.
Aa!
Kafasına vurma. Ya sana ben nasıl gösterdim?
Yeter! Oh!
Ben sana nasıl gösterdim?
Babacığım elim nerede?
İşte hadi ön şöyle yap. Sağ, sol.
Şöyle.
Ha.
Şöyle şöyle.
Ha. Dur, acı dur da vursun, dur, dur.
Vurmuyor. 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 Vurmuyor.
Beni kaldır. Gel. Ayaz.
Karnıma vurmasın.
Hadi. Tamam.
Şunu görüyor musunuz?
Hadi, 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 hadi. Sağ tarafı.
Gördünüz mü?
Bir tane Osmanlı olursa görürsün.
Şunu görüyor musunuz? Şunun kafasından bir beyin patlayacak.
Bir sağ, bir sol.
Tamam. Bir sağ, bir sol.
Bir sol, bir sağ, bir sol. Güreşen galibi Ayaz.
Geç. Aa, yeter.
Mavi. Galip mavi eldiven.
Aa!
Bir daha.
Bayıldı. Fatih.
Vurur gibi yapma. Deniz. Deniz, Deniz sen harbi salaksın ha.
Evet. Kavga çıkıyor.
Ya onu öğreteceğim. Koy yüzünü koy.
Kavga çıkıyor, kavga. Arkadaşlar kavga çıkıyor. Yeter!
Ya dövüşmeyi öğretsem buna boğuşmayı. Korkma. Beline vurma. Hayır. Bel karın yok. Şöyle tut da kendini vursun.
Ya.
Hadi.
Kendim gücümü kullanıyorum arkadaşlar. Allah ketimi atacağım. Allah.
Ayaz. Ablan o.
Gördünüz mü yerden bayıldı yapmışım.
Hey.
Go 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 go
Vurma diyor.
Aa, yeter!
Kalk.
Dur. Arkadaşlar şimdi babamla boks yapacağız. Ablam gitti hastanede.
Babam beni hasta.
Bakın. Bizde. <laughs> Allah. Dur.
Hadi gel.
Baba dur. Oha.
Gel buraya. Hadi vur. Vur hadi. Vur. Vur. Sağ. Sağ sol. Evet devam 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 devam.
Hadi sen de.
<laughs> Gel.
Hadi. Başla.
Gel gel.
Hayır. Çok tehlikeli bu adam. Şunu görüyor musunuz siz?
Gel buraya. Ah!
Ne yapıyorsunuz ya?
Niye?
Korkutmuşsunuz hayvanı.
Hadi başlayalım.
Bunda akıllı yok mu ne?
Arkadaşlar görüyor musunuz? Nerede bakın? Al sana bunu.
Gel.
Abuket.
Gel buraya.
Aldım yerden.
Hadi vur vur vur.
Sana. Ye.
Kalk hadi havaya kalk.
Yeter.
De vur.
İzleyin şimdi abuket.
Hadi.
Zıplayacağım seninle.
Ay önce ben gelmek istiyorum diyen sensin.
Vur. Vur. Aferin. Devam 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 devam. Aferin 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 aferin.
Hadi sen de.
Devam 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 devam. Hızlı hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. <laughs> Hadi devam.
Devam dur. Şu an part üç kapatıyorum arkadaşlar, bekleyin. Evet başlıyor part üç. Tamam baba, anlaşabiliriz. Bak anlaşabiliriz. Al şu pası. Bak yol aç.
Hadi vur devam. Devam.
Tamam.
Sağ. Sol. Sağ. Öyle değil. Ben sana...
Tamam.
Hadi hızlı. Hızlı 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 hızlı. De hadi.
Ne?
Korkmadan vur, korkmadan. Gözünü yumma. De sağ. Sağa getir. Sağ. Sol. Sağ. Sol. Sağ.
<laughs> Vuramadı ki.
Gel.
<laughs> Gördünüz.
Al, al, al sana, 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 al sana. Vur hadi, devam.
Dur. Şu, baba gerçek dövüşeceğiz ama yumruk değil. Evet. Durun. Şimdi bakın. Şunu görüyorsunuz ya babamı.
Aa, Ayaz hadi.
Klimayı da açarsanız daha çok enerjim olur. Abone olmayı unutmayın. Daha güçleneceğim. Like atmayı unutmayın. Daha çok güçleneceğim. Oldu sana hemen yapacağım. Hadi gel. Yerime ki.
Kalk, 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 kalk.
Yere düşüreceğim.
Hadi. Aa! Al sana. Al sana. Kötü çocuk. Al sana, al sana. Hadi devam.
Yetti. Tamam hadi başlıyoruz.
Ölür. Hadi yeter.
Hadi. Ya bir kere daha. Hadi.
Yeter babacığım.
Ya bir... Hadi bakalım. Baba sana bir sürprizim var.
Tamam.
Bakın. Arkadaşlar çok iyi kötü bir şey yapacağım. Bak.
Hop.
Yere bayıl. Yapabiliyor musun sen? Ne?
Hadi yerlerine koy. Hadi babacığım.
Aa!
Sinema Keyfi sundu.
Bayılıyorum.